Şimdi arkadaşlar biz bir önceki videomuzda o erkek hiç kendisine bir şey olmadı. Hani arkadaşının rahatsızlığını danışıyordu ya. O arkadaşına yönelik önerilerde bulunduk. Peki kendisiyle ilgili bir sorun var mıdır? Şimdi arkadaş erkek kafaya takmaz. Yaşar geçer, bir şeyler yapar, hiç düşünmez, gamsızdır, vurdum duymazdır. Bir sorunu böyle kafaya takıp takıp durmaz, önüne bakar, keyfine bakar, karnına bakar, uykusuna bakar, arkadaşına bakar. Hani vardır ya, Türk'ün vardır üç duygusu, karnı, arkadaşı, uykusu diye. Yani o aradakini siz eklersiniz yani oraya. Şimdi burada erkek arkadaşım bir mızmız, bıdı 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 bir sorunu konuşuyorsa onu öyle yapsak daha iyi, bak şurada şöyle var, onu yapalım, onu böyle yapalım. Bir memnuniyetsiz, bir mutsuz, her bir şeyi düzeltme eğiliminde. Şöyle yapalım, böyle yapalım, şu şöyle yapsak daha iyi ama sen onu öyle niye yaptın, o öyle doğru değil, böyle. Oğlum ne oluyor lan sana? Sen erkek adam değil misin lan? Her neyse o olduğu kadarıyla güzeldir zaten demen gerekiyor, tamam mı? Yemeğin tuzu, şekeri, suyu, de bu lan. Piti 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 piti. Böyle piti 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 olmaz adam. Olduğu gibi olur geçer yani bu. Şimdi arkadaş zil çaldı, kapı çaldı. Ya şu ben konservenin kapağını açamadım da sen açabilir misin dedi. Evde birisi var mı? Hanım senin? Var. Abi kapağı açsan bir sorun, açmasan bir sorun. Açsan kime hava atıyorsun lan olur. Açmasan vay zayıf adam imajı çizeceksin ya. Sen kapağı eline al, tam açacakken kaydır düş kırılsın. Bir kaos ortamı, stres ortamı, kurtulursun abi. Kapağı açtın mı açtın. Elinde tutamadın, beceriksizsin, düştün kırdın. Ben bak çözeceğim. Ya, ne şiş yansın ne kebap şekli. Şimdi buradan şunu demek istiyorum. Güç kısmı, kuvvet kısmı. Şimdi arkadaşlar, şimdi erkek adam güçlü olmalı ya. Tamam da kardeşim spor yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Nasıl güçlü olacaksın? Genetik olarak güçlü olacaksın. Değilsin. Genetik de güçlü değilsin. Spor da yapmıyorum. Bir kas gücün senin zayıf, zayıf, cansız, böyle bir kaslar yok yani. Bir tatlı göbeğin var, meme var, göbek var, bıngıl bıngıl. Yazın sahile git, ne demek istediğimi anlarsın orada. İşte o görüntü. Elin yabancısına bak, maşallah turp gibi adamlar yiyorlar proteinleri ki sporunu yapıyor bilmem ne, testosteronları güçlü, kuvvetli. Şimdi bu kas gücünün zayıflığı, bir iş yapınca yorulmak, işte bir spor bir şey yapıp geldiğinde yorulup kalmak. Şimdi spor salonlarına gidiyoruz, yeni birisi geliyor böyle, spor yaptırılacak. Oradaki spor hocası hoplattırıyor, zıplattırıyor, atlattırıyor. Tarzan'a, çitaya çeviriyor adamı. Oğlum adamın testosteronu düşük, yapamıyor, yoruluyor bu adam. Niye zorluyorsun şu çocuğu? İşte testosteron düşüklüğünde bu adamların fiziksel gücü düşüktür, yorulur.
Kolayca bir şeyi gücünü kullanıp taşıyıp kaldırıp ileriye götürüp ittir kaktır işi yapamaz testosteron düşüklüğünde. Böyle bir kendini mutlu, canlı, pozitif, yeni yeni işler, şu işi yapacağım, bu işi yapacağım, şunu kuracağım diyemez. Olduğu işi yapar, işine gider, gelir, yatar, uzanır, böyle bir isteksiz, cansız, halsiz olur. Yağlanması artmıştır. Uykuları biraz bozulmuş olabilir. Mesela kan tahlilinde hemoglobin A1C'si 5.6'nın üstüne çıkmış. İnsülini biraz artmış. Yemek sonrası uyku mayışma hali çökmeye başlamış. Mesela en bariz bir testosteron düşüklüğü örneği söyleyeyim size. Bel ağrısı. Adam bel ağrısı olan adamların testosteronları düşüktür. Bu adam niye fıtık olmuş? O bel kasları güçsüz olduğu için omurga stabilizasyonunu yakalayamamış da zaten fıtık olmuş. Bu bel ağrısı olan adamın testosteronu düşüktür abi. Ha, genel için söylüyoruz tabii, istisnalar zaten vardır. Bu adamların testosteronu yükselttiği zaman bel ağrısı falan kalmıyor ki. Yani bel ağrısı var, mutsuz, isteksiz, alaycı, dalgacı, yarışmacı, mızmız, huysuz, vücudu yağlanmaya başlamış, geleceğe umutla bakmıyor, yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışmıyor. Adamın libidosu yok. Ağzından konuştuğunu geç. Realde, gerçekte adamın libidosu yok. Adam cinselliği kovalamıyor. Olursa olur şeklinde böyle bir soğuk bir cinselliği var. Bu adamların testosteronu düşüktür. Spor yapmıyor. Olması gereken kilonun 10-15 kilo üzerinde. Ofis hayatı yaşıyor. Gece uykuları kötü. Sigara içiyor. Alkol alıyor. Bu adamların testosteronu düşüktür. Peki sen bu adamın testosteronunu istediğin noktaya, genç erkeğin olduğu seviyeye, bugün yaş aralıkları için testosteron seviyeleri belirleniyor. Vermeulen diye bir adamcağız var. 20 yaşında testosteron burada, 30'da burada, 40'da burada, 50'de, 60'da. Her yaş grubunun testosteronlarını belirlemiş. Bu yaş gruplarının bu normalidir diyor. Bir de Amerika'da Harvard'da bir hoca var, Abraham Morgenthaler diye. Morgenthaler de diyor ki, ya diyor ben diyor erkeğin sağlıklı olduğu, en sağlıklı olduğu dönemdeki 20'li yaşlardaki testosteron seviyesini neden tüm yaş grupları için normal kabul etmeyeyim? 20'li yaştaki adamın testosteronu kaç? 800 bin. 50'sindeki adamınki kaç? 500. Biz 500'ü bile zor görüyoruz ki. 300'ler, 400'ler, 250'lerle geziyor. Ben diyor bunları hepsini 800 bine niye taşımayayım diyor. Bu adam Amerika'da testosteron otörü. 5-6 testosteron kitabı var. Harvard'ın Bevliye üroloji hocası. Bunu dinlemeyelim mi? Dinleyelim. İşte bu 200, 250. Bu arada 300'ün altında testosteron varsa bu adamın kardiyak riski, kalp krizi geçirme, şu bu riski çok artmıştır. Zaten modern tıp gereğince de 350, 250 oraların altındaki testosteronları senin desteklemen gerekiyor zaten. Mesela kaba kulak geçirmiş, yumurtalık etkilenmiş, bu adamın testosteronu 10, 20, 30, 40 geziyor. Kadın dozlarıyla, seviyeleriyle geziyor testosteronu. Sen bu adama testosteron vermezsen 40 yaşında kalp krizi geçirir bu adam. Veriyorlar zaten. Vermek zorundalar zaten. O zaman sen 250, 300, 350, 400, 450 buralarda bu şikayetler varsa o zaman testosteronu 800 bine taşırsan ne bel ağrısı kalır, ne şeker kalır, hemoglobin A1C kalır, ne böyle yağlanması şunu bunu kalır. Hayatta istediği şeyler yapmaya çalışır. Sportif performansı iyidir. Kafaya bir şey takmaz, pozitiftir ve libidosu gelir. Ereksiyonu daha iyi bir seviyeye gelir. Ve arkadaşlar şimdi erkekler testosteronu ölçtürüyor, ölçtürecek. Bulacak ki 700, 800, 900 örneğin. Şu adam diyor ki benim testosteronum 800. Ulan benim oram buram ağrıyor. Çok da sağlıklı değilim. Mutsuz, depresif, anksiyöz. Testosteron düşük adam anksiyetesi vardır. Bir şey olacak, kötü bir şey olacak hissine kapılır sürekli. Şimdi bu adamın libidosu da yok falan. Nasıl oluyor ya 800-900'de libido yok, istek yok, şu yok, bu yok. Arkadaşlar ülkemizde henüz tam bilinmeyen bir şey var. Şimdi testosteron bu, reseptörü bu. Geliyor, yapışıyor, ikisi içeriye gidiyor. Çekirdekte bir şeyler yapılıyor. İşte şu reseptör, bu aslında iyi seviyedeki testosteron buraya geldiği zaman bu reseptör onu kabul etmiyor. Direnç var yani. Androjen reseptör direnci deniyor buna. Androjen reseptör direnci varsa sen o testosterondan da faydalanamazsın demek Türkçesi. O zaman sen testosteronda bu tahlil değerleri yerine az önce anlattığım bu şikayetlere odaklanacaksın. Bu şikayetler varsa testosteronun belirli seviyeye desteklediğin zaman faydalar görecektir. O zaman kimler testosteronlara baktırsın kısmında şunu dememiz lazım. Depresif, anksiyetesi var, bir şey olacak, kötü bir şey olacak hisleri gelip duruyor. Yaşama ait bir istekliliği yok. Tatil yapayım, şunu alayım, bunu yapayım, bu işi şu hale çevireyim, şöyle bir iş yapayım, yeni atılımlar, girişimler yapma istekliliği olmuyor mesela. Kilo almaya başlamış, spor yapası gelmiyor çünkü yapınca çok yoruluyor. Dinlenesi dinlenesi geliyor sürekli. Bel ağrısı var. Hemoglobin A1C'si 5.6'yı çıkmış, 6'lara dayanmış. Libidosu yok adamın. Cinsel istekliliği yok. Sevişme isteği yok.
Ereksiyonu var ama ereksiyon kalitesi düşmüş. İşte bu grup erkeklerde testosteronun ölçülmesi ve yaklaşık olarak 700-800 seviyelerin altında bulunursa bu testosteronlar isterse erkeğe uygun dozlarda ciltten krem şeklinde sürülerek ya da enjeksiyon formlarıyla testosteron iyi seviyelere getirilebilir ve tüm bu şikayetlerden kurtulabilir. Arkadaşlar testosteron madem düşük, örneğin sallayarak söylüyorum 400 testosteron. Sen de bunu yükseltmek istiyorsun da bu hormonlardan çekiniyormuşsun, kullanmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Bir kere şunu attığın an 200 testosteron arttı. Net. Gece yatağa 10.30'da girdiğin an testosteron 100-150 arttı. Basit karbonhidratlı beslenmeyi bıraktın, testosteronun 100 arttı. Spora gittin, 3-4 ay geçti, ağırlık çalışıyorsun, testosteron 100-150 arttı. Oldu mu sana 800-900? Yeter, Allah bereket versin.